Evet, herkese sizlerle merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Yiğit. Bugün sizlerle efsane bir oyun olan Sons of the Forest oynayacağız. Derken oyun açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyuna yeni girdim daha. Hiçbir şekilde gelişmedim. Sadece şu branda mıdır, çadır mıdır ne onu yaptım arkadaşlar daha oyunda. Oyun grafikler olsun, her şey olsun iyi bir oyun. Oyuna biraz girdim, inceledim. Oyunun kendisi iyi. Sıkıntısız bir oyun, güzel bir oyun. Sizlerle beraber ilk bölümümüzü çekeceğiz bugün. Bu arkadaşlar Kelvin. Gördüğünüz gibi Kelvin. Buna böyle E'ye basıyorsunuz. Oyunu da anlatayım birazcık. E'ye bastığımız zaman burada işte o sağır duymuyor arkadaşlar. Oyunun başında bir kaza yapıyoruz. Kaza yaptıktan sonra işte kaza yapıyoruz dediğim uçaktan düşüyoruz, yani şeyden. Helikopterden düşüyoruz. Helikopterden düştükten sonra bu adaya düşüyoruz. Adada da hayatta kalmaya çalışıyoruz. Biz bir askeriz zaten oyunda. Buna kal diyelim. Sığınak diyelim. Burada kalsın bu, kendi halinde çalışsın, yapsın ne yapıyorsa. Evet, bu burada kalsın şu anda. Sen buralarda takıl, tamam mı Kelvin? Ha? Adamın keyfi yerinde ya. Arkadaşlar işte oyunda I'ya basarak envanterimizi açıyoruz. Şimdi ben de oyuna yeni girdim için oyundan tam bilgim yok. Böyle çubukları falan topluyoruz. İşte bir tane şey yapmayı düşünüyorum. Aa, bunları toplamamışız. Bunları toplamamışız lan. Bunları hemen toplayalım arkadaşlar. Videoyu çok uzatmayacağım ilk bölüm diye. Bir de zaten ilk videom bu arkadaşlar. Oyunun sesi çok gelmiyordur inşallah. Bir tık kısayım. Ses belki bir tık fazla geliyor olabilir. Bir tık kıstım o yüzden sesi. Bir tane ağaç kıralım. Oyunu iyi yapmışlar. Sons of the Forest. Oyunun biri vardı, oynamamıştım. İkisi çıkmış, haberim yok. Bayağı dolmuş çıkalı. Ben dedim yükleyeyim. Yüklediğimde de ilk videomu çekeyim dedim.
Evet, devrildi ve bayağı uzun bir ağaç. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan birazcık malzeme toplayalım. Oyunda bu arada bildiğiniz gibi Forest'ta yerler falan vardı. Bundaki o yerleri falan bir adayı 4 kat daha fazla büyütmüşler galiba. Şeyini izledim. Oynayan YouTuber'ların videolarını izledim. Bir de yapı, grafik her şey olarak yükseltmişler oyun işte. Hikayesi de var. Ben zaten arkadaşlar ilk başını neden çekmedim? Video çekmeyecektim normalde. Dedim bir video çekeyim bari. Sonra oyunun içindeyken video başlattım işte. O tarz. Onları da toplayalım. Videoyu çok uzatmayacağım. 10-15 dakika bir şey yapacağım. İkinci bölümde falan 30 dakika 40 dakika yaparız. Birazcık da taş topladık mı? Bir tane sığınak var arkadaşlar. Onu yapacağım şimdi. Şuraya. B'ye tıklayacağım. X. Bunu. Bunu yapalım. R'ye tıklayarak döndürelim. Şöyle. Şurası böyle iyi ya. Bunu odun istiyor. Kütük. İkişer tane alabiliyoruz en fazla. Lan yanlışlıkla attım. Gene atıyordum neredeyse. Birkaç tane. Aa, taş atabiliyoruz lan. Allah, taş atabiliyoruz da atma kardeşim. Daha fazla atma taş. Taş daha fazla. İlla bana şunu yaptıracaksın ya. İlla bana şunu yaptıracaksın ya. Arkadaşlar bir de şöyle bir baltamız var. Efsane yakışıklı bir şey. Zaten az önce ağaç kırarken gösterdim de. Tamam, şimdi ne kalmış? Onu koyalım, onu koyalım, onu koyalım, onu koyalım. Evet, hazır. Ben oyunu bir E ile tekrar kaydedeyim. Oyunu her seferinde her çıktığımızda kaydetmemiz lazım. Bir de arkadaşlar oyuna ilk girdiğimde ben öldüm. Ölmemin sebebi koşuyordum. Yerler ilk başta bir şey yapmıyorlar. Üzerine koşup saldırdım baltaya da. Buna beni öldürdüler. O şekilde öldüm ilk başta. Şimdi bir de ateş yakmamız lazım bizim. Şuraya bir de bir tane ateş yakalım. Şunu al. Lazım olur. X'e basalım.
Ha. Şu şekilde yapacağız. Tamam, anladım. Şöyle şurada çubuk alacağız büyük ihtimal. Çubuğu kıracağız büyük ihtimal ama. Yok, bir dakika. Ben ateş yakmıştım. Heh, evet. Tamamdır. Şimdi yakalım. Evet. Buradan seçebilir. Neyle seçiyorduk ya? L ile değil. L ile. Acaba şeyimiz neyle seçiyorduk? Ben sürekli buradan gidip seçiyorum ama. Tamam, ateşimiz var. Bu ateşe sürekli yaprak ekleyelim. Ekle kardeşim, ekle, ne varsa ekle. Zaten yaprak bol. Ekle, öf öf çok bol. Ekle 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 ekle. Bu ateş hiç şey olmasın. Tamam, sönmesin bu ateş. Bak burada Kelvin de burada yatıyor mis gibi adam. Kelvin. Tamam, ondan sonra burada kalıyorsun, tamam mı? Yemek mi istiyorsun? Ne istiyorsun? Bakalım yemeğimiz var mı? Bunu ben Kelvin'e nasıl verebilirim acaba ya? Şimdi ah yedim yani. Neyse. <laughs> Kelvin yemesin bana ne? Yok, ben yazık Kelvin'e de bir şeyler vermemiz lazım. Envanter şeklimiz şu şekilde. Oyun güzel. Ben oyunu şu anlık sevdim. C4. Oo, oğlum C4 falan. Gerçi biz asker doğru ya. Kelvin'e verebileceğimiz bir şey. Oğlum bizim de yemeğimiz yok lan. Bizim avlanmamız lazım ha. Bir de biz nasıl ok, yay, o tarz şeyler yapacağız? Oyun göstermiyor şeyde bunları. B'de bunları göstermiyor o tarz bir şey. Şu neymiş bir de? Çubuk yapılar. Ne işe yarıyor ki? Neyse. Oyunu bilmiyorum tam olarak. Neyse. Oyunda bu arada hemen hemen her yerde yerliler var. Oyuna ilk girdiğimde Kelvin parmağının ucuyla bir şey işaret ediyordu. Arkamı döndüm, yerli otların içinden bana bakıyor bir tane böyle. Bir de yaratık gibiler, çok korkunç. Ben ilk şunlar var ya, onları o sandım da. Onlar değilmiş. O yerliler değilmiş. Adamları öldürüp oraya koymuşlar. Şimdi ne yapalım? Zaten bu giriş videosu.
Tamamdır o zaman şöyle B'ye girelim. Yapabileceğimiz başka bir şey var mı bir bakalım. X'e basalım. Şöyle öyle. Yatak yapabiliyor musun? Sopa yatak ama gerek yok. Zaten yatak şeyimiz var. Sopa deposu koyalım şuraya bir tane. R ile depoyu koy. B ile açalım, sonra bir de bundan koyalım bir tane. Tamam, bunu yapalım. Bunu yaptıktan sonra da videoyu kapatalım. Çubuğumuz varmış lan zaten. Ama yetmez herhalde o kadar. Nay nay nay. Kanalı yeni açtım, acaba ne yapacağım ne yapacağım hiçbir fikrim yok bu arada. Direkt kafama göre bir tane video çektim. Hemen şöyle şöyle şunu şunu koyalım. Onu tamamlayalım. C ile üzerimizdeki taşları bırakıyoruz. Bayağı bir taş varmış bu arada. Buna da sopaları bırakıyoruz. Abi biz base'i kurduk direkt kardeş yani. Yo oy geneli. Base'i bayağı kurduk yani. Lan şuna şey ekleyelim. Şuna sopa falan ekleyelim lan. Bir şey diyeceğim ya. Ben buna şey eklemiyor muyum acaba? Nasıldı? B'ye gire. B değil. I'ye girelim. B'yi kapat. I'ye gir. Şuradan ben bunu bu kolum. Bu. Bunu eklemiyor muyum sana? Yok. Gele kapa. Ekle. Heh. Tamam, ekledik. Bu tarz ekliyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Lan aldım yanlışlıkla. Birazcık üzerimize dursun birkaç tane. Lan yere attım yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar. O zaman bugünlük bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.